Merhaba, kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Harun KOCAAĞA. Uşak Üniversitesi'nden Fen Bilgisi bölümünden mezun oldum. Yaklaşık üç dört yıldır Bolluca Türk Tekstil Vakfı Ortaokulu'nda Fen Bilgisi öğretmeni olarak çalışıyorum.
Fen ve teknoloji nedir?
Fen ve teknoloji birbirini tamamlayan iki alandır. Fen, doğayı inceler ve doğadaki olaylardan bilgiler edinmemizi sağlar. Teknoloji ise bu bilgilerden faydalanarak ihtiyaç ve isteklerimizi karşılamamızı sağlar.
Neden fen ve teknoloji öğreniyoruz?
Benim için fen eşittir hayat demektir. Dolayısıyla eğer hayatı anlamak istiyorsak feni de öğrenmek zorundayız diye düşünüyorum.
Fen bilimleri ne zamandan beri mevcuttur?
Hayatın, dünyanın, evrenin oluşumu fen ile araştırıyoruz bunları. Dolayısıyla dünyanın oluşumundan itibaren fenin var olduğunu söyleyebiliriz.
Neden fen ve teknoloji diyoruz?
Fen ile doğayı öğreniriz. Öğrendiklerimizi ise ihtiyaçlarımız doğrultusunda ürünlere, yani teknolojiye çeviririz. Birbiriyle bağlantılı olan bu iki kavramı da dersimizin adı olarak kullanıyoruz.
Gündelik yaşamda fen ve teknoloji dersi ne işimize yarayacak?
Fen ve teknoloji dersinde öğrendiklerimiz günlük hayatta her yerde karşımıza çıkar. Mesela günlük hayatta karşılaştığımız bir problem ile bunu anlatmaya çalışalım. Elektrik kaçağının olduğu bir yere biz eğer çıplak elle ya da iletken bir maddeyle dokunursak bu bizim için ölümcül sonuçlar doğurabilir. Farklı bir şekilde bir örnek verecek olursak, küçük bir taş parçası suya kolaylıkla batabiliyorken tonlarca ağırlıktaki bir gemiyi suyun üzerinde yüzdürüyor olmamız ancak fen bilimlerini bilmekle mümkün olabilir.
Fen ve teknoloji dersini diğer derslerden ayıran bir özellik var mı?
Birçok ayırt edici özelliği vardır. Biz kısaca kanıtlara dayanması, deneylere dayanması, geliştirilebilir ve değiştirilebilir bir özelliğe sahip olmasını örnek olarak verebiliriz.
Sözel alana ilgi duyuyorum. Yine de fen bilimleri öğrenmeli miyim?
Fen bütün ilgi alanlarını kapsar. Herkesin öğrenmesi gereken bir ders olduğunu düşünüyorum. Feni öğrenmek hayatı, doğayı, dünyayı, evreni öğrenmek demektir.
Fen dersi lisede neden fizik, kimya, biyoloji olarak ayrılıyor? Bunlar ortak ise öğrenmenin pratik yolları var mıdır?
Fen ile ilgili bilgileri daha ayrıntılı bir şekilde işlemek için biz lise kademesinde bunları fizik, kimya, biyoloji şeklinde ayırıyoruz. Fizik dersinde mesela biz daha çok doğa olaylarını incelerken, doğadaki kuralları, kurguları, dengeyi incelerken kimya dersinde maddeyi, biyoloji dersinde ise canlıyı inceliyoruz. Şöyle yapabiliriz. Bu dersleri kolay ve kalıcı ve pratik bir şekilde öğrenmek istiyorsak eğer, deney ve gözlem yaparak öğrenmek bu işin en güzel yoludur.
Her gün fen ve teknoloji temelinde yeni buluşlar, keşifler, teknolojiler çıkıyor. Biz bunların tümünü nasıl öğreneceğiz?
Bizim yapmamız gereken ilk şey güncel bilgileri takip etmektir. Bu bilgilere ulaşmak artık çok kolay. Teknoloji kısmı ise zaten bir şekilde gelip bizi buluyor. Örneğin yeni çıkan bir telefonu, bir tableti, arabayı ya da yeni bulunmuş bir aşıyı biz kolaylıkla artık duyuyoruz ve bunlara ulaşabiliyoruz.
Son olarak biz öğrencilerinize önerileriniz neler?
Sorgulamaktan korkmayın, öğrenmeye istekli olun. Başarısız olmaktan asla ama asla korkmuyoruz. Başarının tadını alınca hayatın yani fenin tadına varacaksınız. Sözlerimi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu nadide sözüyle bitirmek istiyorum. Hayattaki en hakiki mürşit ilimdir, fendir.